Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere böyle kalıp kullanmadan yapabileceğiniz hem görseliyle hem de lezzetiyle şahane bir kurabiye tarifim var. Ben malzemelerimi hazırladım. Buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle yoğurma kabımızın içerisine yarım paket yani yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında iyice yumuşamış olan margarinimizi alıyoruz. Arkadaşlar margarin yerine tuzsuz tereyağı da kullanabilirsiniz. Tamamen tercihi size bırakıyorum. Ve içerisine yarım orta boy çay bardağı ayçiçek yağımı döküyorum. Burada da bir adet yumurtam var. Yumurtamı da içerisine kırıyorum. Arkadaşlar yumurtamı yıkamış buraya koymuştum. Şimdi içerisine bir orta boy çay bardağı pudra şekerimi döküyorum ve yarım orta boy çay bardağı nişasta döküyorum. Mısır nişastası arkadaşlar. Burada da bir paket vanilyam var. Vanilyamı da içerisine katıyorum. Şimdi bu malzemeleri elimle güzelce karıştırıyorum. Bütün malzemelerimi şöyle gördüğünüz gibi krema haline gelene dek güzelce karıştırdım. Şimdi içerisine burada elenmiş unum var. Unumu azar azar katıyorum. Unumun üzerine yarım çay kaşığı kabartma tozu katıyorum. Ve azar azar unumu ilave ederek güzel bir kurabiye hamuru yoğuruyorum. Kurabiye hamurumu yoğurdum. Şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum. Arkadaşlar bakın, böyle bu yumuşaklıkta, bu kıvamda bir kurabiye hamuru yoğurmanız gerekiyor. Şimdi ben hamuruma şöyle iki yüz milimlik klasik su bardaklarıyla üç su bardağı artı şöyle yemek kaşığıyla iki yemek kaşığı un kattım. Tabii siz yine de kontrollü bir şekilde ununuzu katarak kurabiye hamurunuzu bu yumuşaklıkta, bu kıvamda yoğurun. Şimdi hamurumu şöyle alıyorum. Tam olarak ortadan ikiye böleceğim. Arkadaşlar tamamen şöyle gördüğünüz gibi ortadan ikiye böldüm. Şimdi bu böldüğüm bir kısma burada iki yemek kaşığı, şöyle yine yemek kaşığıyla iki yemek kaşığı kakaom var. Kakaomu içerisine katıyorum. Tekrardan buradaki hamurumu güzelce yoğuruyorum. Kakaolu hamurumu da güzelce yoğurdum. İyice kakaosunu yedirdim. Şimdi arkadaşlar buradaki hamurumdan şöyle fındıktan büyük bir parça alıyorum. Ve avucumun orta yerinde bu şekilde öncesinde sıkıyorum. Daha sonra böyle yuvarlıyorum ve şu şekilde şekiller veriyorum. Hepsini bu şekilde yapıp buraya dizeceğim. Aynı şekilde kakaolu hamurumu da hazırlayacağım. Hamurlarıma gördüğünüz gibi böyle bu şekli verdim arkadaşlar. Şimdi en keyifli yerine geldi kurabiyemizi birleştirmeye. Şimdi dediğim gibi kalıp kullanmadan bu güzelim şekli vereceğiz. Arkadaşlar şöyle bir tane sade hamurdan, bir tane de kakaolu hamurdan aldım. Ve şöyle iki ucunu birleştirdim. Bakın. Şöyle hafif elimle bastırıyorum. Çok fazla bastırmamıza gerek yok. Zaten şimdi hemen alacağım böyle. Bakın. Buradaki toz şekerimin içerisine şöyle üst tarafını gördüğünüz gibi batırıyorum. Ve burada da şöyle bir bardağım var. Dümdüz altı ve bardağımla şu şekilde bastırıyorum. Çok fazla bastırmamıza gerek yok. Bakın arkadaşlar, bu şekilde hemen alıyorum. Çok rahat bir şekilde zaten çıkıyor. Ve bir bıçağın tersiyle, düzüyle değil arkadaşlar, şöyle şekil veriyorum. Yaprak şekli veriyorum. Ve tekrar da böyle şekil veriyorum. Gördüğünüz gibi tamamen böyle kurabiyeme böyle yaprak desenini vermiş oldum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine şöyle diziyorum. Yapımı oldukça pratik. Herkes çok rahatlıkla yapabilir. Ben hemen kurabiyelerimi bu şekilde verip tepsime dizeceğim. Kurabiyelerimi şekillerini verdim. Güzelce tepsime dizdim. Arkadaşlar sizce de çok güzel olmadılar mı böyle yaprak desenli? Geri kalan hamurumu da şöyle yine kakaolu çok az kaldı. Ona da yine aynı deseni verdim ve küçük bir tepsimin içerisine dizdim. Şimdi kurabiyelerimi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına atacağım. Fırında pişince çıkartıp nasıl olduğunu sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda iki renkli kurabiyelerim pişti. Fırından çıkartıyorum. Aman da aman, çok çok güzel görünüyorlar arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel bir şekilde piştiler. Şöyle yukarı bırakayım. Arkadaşlar kurabiyelerim benim fırınımda tam olarak yirmi beş dakikada çok güzel bir şekilde pişti. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Bakın böyle altı hafiften pembeleşince, şöyle üzeri de hafiften pembeleşince pişmiş demektir. Bakın çok çok güzel görünüyor. Lezzeti de çok güzel. Mutlaka denemelisiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şeker olsun diyorum. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.